Beni kimse anlamıyor diye.
Selam dokuzlar. Sayfa yüz elli altı ders kitabınızdan ders işlemeye devam ediyoruz. Oran orantı konusuna başlıyoruz. Haydi başlayalım. A ile B reel sayı olmak üzere diyor. A bölü B iki bölü üçtür demiş. A artı B on beş ise A değerini buluruz. Şimdi A bölü B iki bölü üçtür derken arkadaşlar iki K bölü üç K demek istiyor aslında. Birisi ikinin katı, birisi üçün katı demek istiyor. A iki K, B üç K ise toplarsam kaç K olur orası? beş K olur. beş K on beş ise her iki tarafı beşe bölerim. K buradan ne çıkar? on beşi beşe böl üç. Bana neyi soruyor? A nedir? A'ya ben kaç K demiştim? iki K demiştim. O zaman iki çarpı üç eşittir ne yapar? altı yapar. İkinci örnekte de diyor ki bana A ile B sıfırdan farklı gerçek sayılar olmak üzere iki A beş B ise. Şimdi gençler bu iki A beş B derken size efsane bir yöntem göstereceğim. İçler dışlar gibi bir yöntem. Misal burada A beş iken B ikidir deseniz denklemde yerine koysanız cart diye çıkar. Misal iki ile beşin çarpımı beş ile ikinin çarpımına eşittir diyormuş gibiyiz. Ha, A yerine ne diyecekmişiz burada? beş. A beş, A yerine beş, sonra B yerine de iki. iki ve iki verdiğimizde beş artı iki bölü beş eksi ikiyi soruyor bana. beş iki daha yedi, beşten iki çıkart üç. Cevabımız ne olur? yedi bölü üç olur. Örnek üçte de bakın ne güzel birbirlerine eşitliği vermişler. A iki ile orantılı, B üç ile C beş ile. O zaman ne diyelim A'ya biz? A iki K olsun, B'miz üç K olsun, C'miz de beş K olsun. Düşünsenize sadeleştirdiklerini, hepsi K eşittir K eşittir K olur. O yüzden dedik böyle. Şimdi A yerine ne yazacakmışız? iki K. B yerine üç K, C yerine de beş K. Yazalım bakalım. iki kere iki K dört K, arada eksi var. üç kere üç K dokuz K artı dört kere beş K da yirmi K. İşte bu da kaç eşitmiş? otuza. Şimdi yirmi dörtten dokuzu çıkartırsam on beş K eşittir otuz ise hemen on beşe bölelim, K'yı bulalım. on beşe böleriz. Gitti gitti. K eşittir. Burada ne çıkar? iki. Aha, K'yı iki bulduk. A'nın yerine ne yazacağız? iki K. Yani hatta hemen direkt burada K yerine iki verirsem iki çarpı ikiden dört olur. iki çarpı üçten altı olur. beş çarpı ikiden bu da on olur. Şimdi A'mız dörtmüş. A yerine dördü. B'miz altıymış. B yerine altıyı, C'miz de onmuş. C yerine de onu yazdık. Yalnız burada bir işlem önceliği var farkındaysanız. Önce çarpma işlemi yapılır. Yani burası önce bir altmış olur. Sonra dört ile toplanır. altmış ile dördü toplarsam cevabım ne olur? altmış dört olur.
Örnek dörde özel bir pratik vereyim size. Arkadaşlar karşısı dört bölü bir ya. A'ya dört, B'ye bir, C'ye E, C'ye dört, D'ye bir, E'ye dört, F'ye bir dersek bu eşitlik bozulmaz. Bunu her zaman yapmayın. Sorduğu yerde size sayısal bir ifade yoksa, sadece harfli soruyorsa işte bu dediğimi yapın. A yerine ne veriyorduk? dört. D yerine bir, E yerine dört. B yerine ne veriyorduk? bir, C yerine dört, F yerine de bir. Ne oldu yukarısı? dört kere dört on altı, aşağısı da dört kere bir dört. Bölersem ne çıkar? dört çıkar. Beşinci örnek de az önceki dediğim gibi arkadaşlar. Bakın oranı vermiş bana, sorduğu yerde herhangi bir sayısal değer yok. O zaman ne yapacağım ben? X yerine üç, Y yerine dört, Z yerine üç, T yerine dört yazacağım bu denklemde. Şimdi ben X yerine burada üç dersem üçün karesi ne olur? dokuz artı Z yerine üç dersem üçün karesi ne olur? Yine dokuz. Bölü Y'nin kendisi dört, karesi on altı. T'nin kendisi dört, karesi on altı. Toplarsam on sekiz bölü otuz iki yapar. Biraz sadeleştirelim. ikiye bölelim dokuz, ikiye bölelim on altı. Fark ettiniz mi? Benzerlik oranının karesi çıktı. Çünkü şimdi sizin bu üç bölü dört orantı sabitinizdi. Burada neylerini aldılar hep? Hiç yerlerini değiştirmeden bakın x bölü y, z bölü t, x bölü y, z bölü t karelerini aldılar. O zaman orantı sabitinin de karesi olur. Hiç işlem yapmadan da bulabilirdiniz. Örnek altıda A, B, C, D, E, F gerçek sayılar olmak üzere bu oranı vermiş. Bu oranda iki A artı üç C artı E, yani burası yirmi dörtmüş. Şimdi arkadaşlar bu sayıyı da vermiş ama burada sanki B eksik değil mi? O zaman orantı sabitini bozmayacak şekilde hepsini bir genişletme yapalım. Ne demek istiyorsunuz hocam derseniz. Şimdi burada kaç A var arkadaşlar? iki A. Burası iki A ise aşağısı iki B yazarsam iki bölü üç oranı değişmez. Burada kaç C var? üç C. O zaman buraya üç C yazarsam burasına da üç D yazarsam yine orantı sabiti değişmez. Burada eksi E varsa buraya eksi E dersem eksi F dersem yine iki bölü üç oranı değişmez. Şimdi yukarıyı topladığımı farz edin. Bakın iki A üç C ve eksi E'yi iki A artı üç C eksi E eşittir yirmi dört. Şimdi alt tarafı da aynı şekilde toplayayım. iki B artı üç D eksi F, bu ne olur biliyor musunuz? Bu ikinin kaç katı arkadaşlar? yirmi dört, on iki katı. Demek ki burası da üçün on iki katı. Yani otuz altı olması lazım. Çünkü orantı sabiti değişmez. Değişmez. Çünkü yukarıyı da aşağıyı da beraber aynı sayıyla çarptım. Burayı iki ile çarparken burayı da iki ile çarptım. Ha, o zaman bize zaten burada üç D eksi F'yi vermiş. üç D eksi F yerine on iki yapıştıralım. iki B artı on iki eşittir otuz altı ise on ikiyi karşıya eksi on iki atalım. iki b'miz yirmi dört. B'miz buradan ne gelir? on iki gelir. Örnek yediye baktığımızda bir bölü x, bir bölü y, bir bölü z, bir bölü dört ise diyor A artı B artı C'yi soruyor. Şimdi x'ler, y'ler, z'ler alt tarafta mı? Madem öyle bakın arkadaşlar şuraları bir silelim. Buraları bir sildim. A x on ikidir değil mi? Her iki tarafı şöyle sizinle x'e bölsek. X'e böldüğümde bakın bu bunu götürür. A neymiş? A eşittir on iki bölü x. on iki bölü x. Şimdi aynı şekilde B'yi yalnız bıraktığımızı düşün. Ne de olsa eşitlik var. B'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı neye bölerim ben burada? Y'ye bölerim. Bu durumda B ne olur? on iki bölü Y olur. Onu da yazalım altına. B eşittir on iki bölü Y. Bir de burada C Z'li terimi yalnız bırakalım. Her iki tarafı neye bölelim? Z'ye bölelim. Z'ye böldüğümde bakın Z'ler gitti. C yalnız kaldı. C eşittir on iki bölü Z. on iki bölü Z. Bunları şöyle alt alta topladığımı düşünün arkadaşlar. A artı B artı C eşittir on iki parantezinde bir bölü X artı bir bölü Y artı bir bölü ne olur? Z olur. Zaten bir bölü X artı bir bölü Y artı bir bölü Z neydi? bir bölü dörttü. O zaman bu parantez için yerine bir bölü dört yazabilirim. Yani on iki çarpı bir bölü dört olur. Zaten bize sorduğu yerde A artı B artı C olduğu için işte bunu sadeleştiriveririm. Cevabım ne çıkar? üç çıkar. üç x eksi bir y artı üç doğru orantılı iki sayı ise hatırlıyorsunuz geçmiş yıllardan değil mi? Doğru orantılı deyince içler dışlar, ters orantılı deyince de karşılıklı çarpımlar birbirine eşitti. Bu neydi? Doğru orantı. Bu neydi? Ters orantının işlem sırasıydı. Şimdi bakalım x beş iken y dörtmüş. X yerine burada beş verirsem üç kere beş on beş, bir çıkart. on dört iken y artı üç yerine de y'ye dört vereceğim. dört üç daha ne yapar? yedi. Şimdi x dokuz iken diyor. X yerine burada dokuz verirsem üç kere dokuz yirmi yedi, bir çıkart. yirmi altı iken y artı üç ne olur diye soruyor. Ne yapıyorduk biz? İçler dışlar yapıyorduk. Yapalım o zaman. on dört çarpı y artı üç eşittir yedi çarpı yirmi altı. Her iki tarafı şöyle bir yediye bir bölsek önce. Şöyle bir yediye bölsek. Bak bu yedi yediyi götürdü. Burada ne kaldı? iki. Gel bu iki ile içeride atalım hadi sizin için. iki y artı altı eşittir yirmi altı. Artı altıyı karşıya eksi altı yollayalım. iki y eşittir yirmi. Bir de ikiye bölelim. Y eşittir ne çıkar? on. Y değerini bulunuz diyor. on yapar.
A B C sayıları sırasıyla üç, beş, yedi ile doğru orantılıdır diyor. O zaman ben A'ya burada üç K, B'ye beş K, C'ye de yedi K diyebilirim. Ne de olsa bu sayılarla orantılıymış. İşte bunların toplamı da altmışmış. Toplayalım o zaman. üç K, beş K ve yedi K. Topladığımda kaç K yapar bu arada? sekiz, yedi, on beş K yapar. İşte bu da altmışmış. Böl on beşe o zaman şöyle K'yı bul. K eşittir dört. Şimdi tek tek bulalım. A'da A neydi? üç K'ydı. K yerine dört verirsem burada on iki yapar. B'miz neydi? beş K'ydı. K yerine burada dört yaparsam yirmi olur. C'miz neydi? yedi K'ydı. K yerine dört yazarsam yirmi sekiz olur. Şimdi bize neyi soruyor? C'den B'yi çıkart. C'den B'yi çıkartacağım. yirmi sekizden yirmiyi çıkartırsam cevabım ne olur? sekiz olur. Ters orantı dediğimizde de çok olan az alır, az olan çok alır. Yani işin içinde gerçekten terslik vardır. Şimdi bu onuncu örneğe bakalım. A B C sayıları sırasıyla iki, üç ve altı ile ters orantılıdır. Şimdi iki, üç ve altıyı tam bölünecek, iki, üç ve altıya tam bölünecek bir sayı hayal edin. altı değil mi? Şimdi şöyle diyeceksiniz. iki ile neyi çarparsam altı olur? üç ile neyi çarparsam altı olur? altı ile neyi çarparsam altı olur? Şunu diyorum. iki, üç K alırken üç, iki K alır. altı ise K alır. Bakın çok olan altı azaldı. Az olan iki ise çok aldı. Ters orantı oldu o zaman. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? A artı B artı C sekiz ise diyor. Bunları toplayalım. iki K artı üç K artı K eşittir sekiz. Yani altı K eşittir sekiz ise böl altıya her iki tarafı. K eşittir sekiz bölü altıyı da sadeleştir. dört bölü üç olur. Bana neyi soruyor? Sayılarını bulunuz diyor. Şimdi A sayımız neydi? üç K'ydı. Yani üç çarpı dört bölü üçten üçler gider. Ne olur cevap? dört. A'mız dörtmüş. Yazdım üzerine. B'miz neydi? iki K'ydı. Yani iki çarpı dört bölü üç. Hemen ne olur? sekiz bölü üç yapar o da. B'miz sekiz bölü üçmüş. Eşittir sekiz bölü üç. C'miz de sadece K'ydı. E K da zaten dört bölü üçtü. dört bölü üç. İşte sayıları bulmuş olduk. Şimdi sizinle birlikte birazcık pratik yapalım. yirmiyi ben dörde böldüğümde ne çıkıyor arkadaşlar? beş. Doğru orantılarda birisi artarken diğerinin de artması lazımdı doğru orantıda. Ters orantıda ise birisi artarken diğerinin azalması lazımdı bizim sayılarımızın. Şimdi ben bu yirmiyi kırka çıkartırsam, şöyle kırk yaparsam, kırkı neye bölersem beş çıkar yine? kırkı sekize bölersem. Bakın burayı iki katına çıkarttığımda burayı da iki katına çıkartmam gerekti. Gördünüz mü? beş çıkması için. Heh, size ben doğru orantılıdır şu şunla dediğimde siz hemen atıyorum x ile y doğru orantılıdır dersem x bölü y eşittir k diyeceksiniz. K da sabit bu arada. Şimdi tam tersine geçeyim. Ben size desem ki altı çarpı sekiz eşittir kırk sekiz. Bu altıyı üçe düşürsem, üç ile neyi çarparsam kırk sekiz olur arkadaşlar? üç ile on altıyı çarparsam değil mi? Bakın sekiz yükseldi, altı düştü. altıyı ne yaptık? Yarıya düşürtürken yarıya, bu iki katına çıktı. Biri artarken biri azalıyor. Böyle durumlarda ne diyoruz biz buna? Ters orantı. Ters orantı deyince de aklınıza işte böyle yan yana çarpma gelecek. Yani ben size desem ki x ile y ters orantılı, orantılı. Hemen şunu diyeceksiniz. Hocam x çarpı y eşittir k gibi bir sabite diyeceksiniz. Şimdi soruya bir bakalım. A sayısı B sayısı ile doğru, C sayısı ile ters orantılıdır. Hemen öğrendiğiniz şey A B ile doğruysa A bölü B, C sayısıyla ters orantılıysa çarpı C eşittir orantı sabitimize. İşte bu denklemi hemen kurmanız lazım. Bu denklemde şunları yerine verdiğimizde K'yı buluruz zaten. A yerine dört veriyorum. B yerine iki veriyorum. C yerine de altı veriyorum. Evet, dördü ikiye bölersem iki, iki kere altı on iki. İşte bu benim neyim? K. Yani değişmeyen sayı. Şimdi denklemi yeniden yerine yazalım. A çarpı C bölü B eşittir neymiş? on ikiye, yani K'ya demiştik. Şimdi A yerine beş ver diyor. B yerine on ver diyor. C ne olur diyor. Tamam. beş ile on sadeleşir. bir bölü iki çarpı C eşittir on iki ise hemen içler dışlar yapalım. bir kere C, C, iki tane on iki de ne yapar? yirmi dört. C'miz o zaman yirmi dört olur. Bir izci kampında otuz izciye elli gün yetecek kadar yiyecek vardır. on gün sonra kamptan kaç izci ayrılırsa kalan yiyeceğin kalan izcilere yetmiş beş gün yeteceğini bulalım. Şimdi arkadaşlar, izci ayrılırsa yiyecek yeten gün çoğalır. Yani birisi azalırken birisi çoğalıyor. Bu durumda kesin ters orantı var, unutmayın. Şimdi bakalım. on gün geçtiğine göre bu otuz izciye yetecek kaç günlük yiyeceğin kaldı senin? kırk günlük yiyeceğin kaldı. otuz izciye kırk gün yetecekse kaç tane izciye yetmiş beş gün yeter? Ne yaparız biz bunu? Ters orantı deriz. Bir daha diyorum. İzci sayısı azalırsa yeten gün artar. Yemeğin yeteceği gün artar. O yüzden ters orantılı dedik. Ters orantı da zaten neydi gördüğünüz gibi? Böyle karşılıklı çarpımlardı bizim ters orantımız. Şimdi çarpalım o zaman. otuz çarpı kırk bin iki yüz yapar zaten. bin iki yüz eşittir yetmiş beş x. Şurada bir yerde bölelim onu. bin iki yüz bölü yetmiş beş. bir kere yetmiş beş, yetmiş beş çıkartalım. beş, dört, sıfır. dört yüz ellide kaç kere vardır diyelim. altı kere desem tam dört yüz elli yapıyor. Neymiş? on altıymış. Demek ki on altı izci olması lazım. Ama bize diyor ki on altıyı sormuyor. Kaç izci ayrılırsa. Şimdi on altı izciye yeter. İzciye yeter. O zaman Ne olacak arkadaşlar? otuz izciden kaç izci çıkarsa on altı kalır diyeceksin. otuzdan hemen biz on altıyı çıkartalım. on dört izci ayrılmalı. Ayrılmalı. Furkan, Fatih, Feyza isimli üç arkadaş yüz kırk dört adet cevizi sırasıyla üç, dört ve altı sayıyla ters orantılı olarak paylaşacaktır. En az ceviz alan kişiyi ve bu kişinin kaç ceviz alacağını bulalım. Şimdi doğru orantılı deyince çok kolay yapıyorsunuz. Nasıl? üç x, dört x, altı x'i toplayıp yüz kırk dörde eşitliyorsunuz. Ne dediğimde? Doğru orantılı dediğimde değil mi? Ya da sadece orantılı desem bile bunu yapıyorsunuz. Yalnız ters orantılı dediğimde ters orantılı. Bunu da değişik yolla göstereyim. Hani siz üç x, dört x, altı x diyordunuz da orada. Tersi de tam tersini deyin. Yani x bölü üç, x bölü dört ve de x bölü altı deyin. İşte bunların toplamı kaç yapsın? yüz kırk dört yapsın. Paydaları eşitleyelim hemen. dört ile, üç ile ve de iki ile. Ne olur? dört x artı üç x artı iki x bölü on iki eşittir yüz kırk dört. Yukarıyı toplayalım. dokuz x eşittir. İçler dışlar yaptığımda da on iki çarpı yüz kırk dört yapar. Her iki tarafı da dokuza böldüğümde bu bunu götürür. yüz kırk dört dokuza bölersem on altı. on iki ile de on altıyı çarpı verelim. on altı, on iki. iki kere altı on iki elde var. bir, iki kere iki bir daha üç. on altıyı da yazdım. yüz doksan ikiymiş. X eşittir yüz doksan iki. Şimdi bana diyor ki en az cevizi alan. En az cevizi alan Feyza'dır. Çünkü o x bölü altı kadar almıştı. Hemen yüz doksan ikiyi neye böleceğiz? altıya böleceğiz. üç kere altı on sekiz. on iki kaldı. iki kere altı on iki. Gördüğünüz gibi Feyza otuz iki ceviz alır. En az da o alır. Ceren bir yolu seksen kilometre hız yapan A otobüsüyle altı saatte gidiyor. Aynı yolu B otobüsüyle sekiz saatte dönüyor. B otobüsünün dönüşteki hızının saatte kaç kilometre olduğunu bulalım. Şimdi doğru mu ters mi orantılı olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Biri artarken biri azalıyorsa ters, biri artarken öbürü de artıyorsa doğru orantıydı. Şimdi biz hızlı gidersek daha mı çok zamanda varırız, daha mı az zamanda varırız? Hızlı gidersek tez varırız. Yani zaman az olur. Biri artarken biri azalıyor. O zaman biz buna ne diyoruz? Bu ters orantıdır. Hemen ters orantımızı yapalım. seksen kilometre hızla altı saatte varıyorsan, altı saatte varıyorsan kaç kilometre hızla sekiz saatte dönersin? Saatte. Ne oldu arkadaşlar? Geç döneceksen kesin hız azalmıştır. Hemen şöyle bir bakalım. seksen çarpı altı eşittir x çarpı sekiz. Her iki tarafı sekize bölelim. sekize sekize bölüyoruz. Gitti gitti. seksen sekize böl on. on çarpı altı. X ne yapar buradan? altmış yapar.
Marangoz Ahmet Usta bir kalası dört parçaya on iki dakikada bölebiliyorsa aynı kalası Ahmet Usta'nın sekiz parçaya kaç dakika bölebileceğini bulalım. Şimdi arkadaşlar dört parçaya bölecek ama kaç defa kesecek? üç defa keserse dört parçaya böler. Aha isterseniz şuraya bir kalas yapayım sizin için. bir kesim, iki kesim, üç kesim. Bak üç defa kestim, dört parça oldu. Gördünüz mü? Şimdi ne diyoruz? üç kesim on iki dakika sürerse sekiz parça için kaç kesim yapması lazım? yedi kesim değil mi? yedi kesim çünkü bir eksiği kadar kaç dakika sürer? Ne yapacağız arkadaşlar? İçler dışlar yapacağız. yedi çarpı on iki eşittir üç çarpı x. Her iki tarafı ne yaparız? üçe böleriz. Böldük böldük. on iki ile de üçü sadeleştirirsem dört. dört kere yedi. yirmi sekiz dakikada o sürer arkadaşlar. Boyacı Serdar Usta üç farklı renkteki boyadan A B C litre alıp A bölü B bir bölü üç, B bölü C iki bölü beş. Yalnız burada B'ye iki demişiz. Burada B'ye üç demişiz. Olmaz arkadaşlar. Bunlar birazcık birbirlerine benzetmemiz lazım. Ne yapalım? Bu B'yi üç ile C'yi üç ile genişletelim. Burada da A ile B'yi iki ile genişletelim. Niçin böyle yapıyoruz? B'ler altı olsun diye. Şimdi K diyebiliriz artık. A'mız iki kere bir iki K. B'miz iki kere üç altı K. C'miz de üç kere beş on beş K olur. İşte bu oranda karıştırıyoruz ve kırk altı litre elde ediyoruz. Toplayalım o zaman bunları. iki K artı altı K artı on beş K toplarsam yirmi üç K yapar. O da kırk altıymış. Bölelim yirmi üçe. yirmi üçe bölüyorum. Aha gitti gitti. K buradan ne çıktı? iki. C değerini soruyor. C'miz kaç K'ydı? on beş K. K yerine burada iki vereceksin. on beş çarpı iki, C'den bahsediyoruz bu arada, eşittir otuz olur. Zeynep okuduğu kitapları beş ile doğru, üç ile ters orantılı olacak şekilde iki farklı gruba ayırıyor. Sayfa sayısı üç yüzün üzerinde olan kitaplarını üst rafa, sayfa sayısı üç yüz ve üç yüzün altında olan kitaplarını alt rafa diziyor. Üst rafa dizdiği kitap sayısı alt rafa dizdiği kitap sayısından kırk iki fazla olduğuna göre Zeynep'in okuduğu kitap sayısı kaçtır? Şimdi üç yüzden fazlayı, fazlayı üst kata, üç yüzden az olanı da alt rafa koyduk. Bu kitaplardan birisi beş ile doğru, diğeri de üç ile ters orantılı olacak şekilde sayısı varmış. O zaman mesela burası biz beş ile doğru olsun. Mesela beş x, burası da üç ile ters orantılıysa x bölü üç dedik. İşte bunların toplamı ya da farkı bakalım. Ha, farkı çünkü biri diğerinden kırk iki fazlaymış.
Bu durumda biz ne yaparız? beş x'ten x bölü üçü çıkartırız. Çünkü diyor ki fazla olandan az olanı çıkart. Yani üst raftan alt rafı çıkartıyoruz şu anda. Çıkartırsak üç kere beş on beş, bir x çıkart on dört x bölü üç. O da eşitmiş kırk ikiye. İçler dışlar yapalım. on dört x eşittir üç tane kırk iki yüz yirmi altı yapar. on dörde kesin bölünüyordur. on dörde böldüğümde x'imiz dokuz olur. Şimdi bize neyi soruyordu? Zeynep'in okuduğu kitap sayısını bulunuz. Şimdi üç yüzden fazla ne kadardı? Şöyle diyelim. üç yüzden fazla dediğimiz beş x'ti. O da beş kere dokuz kırk beş yapar. Bir de üç yüzden az vardı. üç yüzden az olan da x bölü üç yani dokuz bölü üç. O da kaç taneymiş? üç taneymiş. Birinden kırk beş tane, birinden üç tane. Bu kırk beş ile üçü toplarsak arkadaşlar ne yapar? kırk sekiz tane yapar. Bir koşuda birinci gelen atlet koşuyu ikinciden otuz metre, üçüncüden kırk metre önde tamamlamıştır. İkinci atlet koşuyu tamamladığında üçüncü atletin koşuyu bitirmesine on bir metre kaldığına göre koşuyu, koşulan pistin uzunluğunun kaç metre olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar bakın burada çizmişler çözümde. Birinci atlet ikinci atletin önünde otuz metre önünde tamamladı ve diğerinden de kırk metre önünde tamamladıysa arada bir on metre olur. Şimdi ikinci atlet bu otuz metreyi gittiğinde aralarındaki fark on metreyken on bir metre olmuş. Demek ki bu ikinci atlet üçüncü atlete her otuz metrede her otuz metrede bir metre fark atmış. on iken on bir oldu çünkü. Fark atmış. Şimdi geçmişe bir dönelim. Bu ikinci atlet üçüncü atlete kaç metre fark atmış? on. Şimdi her otuz metrede bir metre fark mı atıyordu? Evet. Şimdi on metre fark atması için demek ki on çarpı otuz üç yüz metre gelmesi lazım. Demek ki buradan buraya kaç metreymiş? üç yüz metreymiş. üç yüzden şu onu çıkartıverelim. Geriye ne kalır? iki yüz doksan metre. Bana neyi soruyor? Koşulan pistin uzunluğu. Ne var? iki yüz doksan var, on var, bir de otuz var. Toplarsam ne yapar? üç yüz otuz metre yapar. Sayfa yüz altmış birde on soruluk bir alıştırma var. Bence siz önce biraz çabalayın. Birkaç güne kadar zaten çözümlerini yapıp size atarım. Görüşmek üzere canlar. Bay bay.